Fener Rum Kilisesi Türkiye karşıtı faaliyetlerine devam ediyor. Fener Rum Kilisesi Başpapası Bartolomeos, gayri resmi A B D temsilcisi Elpidoforos, Beyaz Saray'da düzenlenen Yunan Bağımsızlık Günü'nde Türkiye'yi hedef aldı. Törende konuşan A B D Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Elpidoforos, bin sekiz yüz yirmi birde Osmanlı Devleti'ne karşı isyan ederek Türk-Müslüman katliamı yapan Rum çeteleri için bin sekiz yüz yirmi birin ölümsüz kahramanlarını alkışlıyor ve anıyoruz dedi.
Είναι ένα ζωτικό κέντρο εις το οποίο αγκαλιάζονται η Ανατολή με την Δύση.
Yunanistan ve Rum yönetimine verdiği destekten dolayı A B D Başkanı Donald Trump'a minnetlerini sunan Elpidoforos, Bartolomeos'un ekümenik patrik olduğu iddiasını yeniden gündeme getirdi. Elpidoforos, İstanbul'daki Ekümenik Patrikhanemizin manevi misyonuna olan sarsılmaz desteğiniz için size teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.
Ένα ζωτικό κέντρο εις το οποίο
Trump'a kutsal haç hediye eden Elpidoforos, Amerika'yı yenilmez kılmanı diliyorum şeklinde konuştu. A B D Kongre üyeleri ve bürokratların da yer aldığı etkinlikte Trump, yirmi beş Mart'ı Yunan Bağımsızlık Günü olarak resmen tanıyan bildiriyi imzaladı.